Gösteriş budalası insanlardan, gösteriş laflardan, gösteriş kendisinden hiç hoşlanmam. Bu bir kibirden, kendini beğenmişlikten, bütün bu dağları ben yarattım havalarından, süslü kişiliklerden nefret ne ederim. Yalakalardan, yalakalıktan, yalakaca edim. dördüncüsü. Gerçeği, iştenliği ve samimiyeti çok sever. Ve dost dediği gibi. Gerçeğin her şeyin üstünde. Zavallı egoların bile üstünde tutulmasını isterim. Arkadaşlığın